Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca arkadaş yirmi dört saat boyunca e, Harry Potter karakteri olan Hermione Granger Har, Hermione Granger olacağız arkadaşlar. Yani bir nevi adıyla bir nevi adıyla Emma Watson olacağız arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Yanlara bir yerlere de fotoğrafını koyarım arkadaşlar. Yanlara bir yerlerde fotoğrafını da koyarım. Kardeş istilasına uğradım. Evet. Hemen başlıyorum. Şöyle. Ten rengi bu bence. Ee, başka ne yapabilirim? Yüz olarak ee, bu bence yani. Bunu şey yapalım. Böyle saçları ee, nasıl bir şey yapabiliriz? Bence bu olsun. Zaten kızıl Harmony'de. Ee, üstüne ne giydireceğimi aşırı iyi biliyorum. Çok hızlı oluyor ama. Ee, aha. Şimdi bu Gryffindorlu şahıs. Bence bunu giymeli. Evet. Altına siyah etek bu olur bence. Ama biraz daha uzun olsa. <laughs> Hmm, bunun eteği nasıl olur ya acaba? Bence bu iyi ya arkadaşlar. Bunu giyek. Harmony'nin bu kombini bence çok güzel. Bir tane daha kombin yapacağım bu arada Harmony'nin. Ee, şapka olarak bir şey taksam mı acaba? Bence bir şey takmamıza gerek. Sadece bunu taksam yeter bence. Kulaklık zaten yok. Eldivene gerek var mı? Yok bence. Ee, ayakkabı da normal siyah ayakkabı takıyorum ayağına. Harmony gözlüksüz, maske yok. Çantada şu güzel gibi. Evet. Birinci Harmony kombinimiz bu arkadaşlar. Bence aşırı güzel oldu yani. Hatta şuradan değneğimizi de çıkaralım. Durun bir saniye canlandıracağım. Bombarda. Dur, başka hangi şey vardı bununla? Heh. Şuraya hemen girek. Şunun üstünden yapacağım öbür büyümü de.
Expelliarmus. Evet, şimdi öbür kombinimize geçelim arkadaşlar. Bence Hermione Granger aşırı güzel oldu. Şimdi Draco Malfoy olacağız arkadaşlar. Hermione bu şekilde. Evet, hemen Draco Malfoy olalım. Ee, Drago'nun ten rengi bu bence. Ee, Draco böyle çok gülen biri olmadığı için onun suratına şu bed şeyi koyacağım. Bed diyorum çünkü genelde kendi havalı sayanan, sanan oyuncular koyuyorlar bunu. Ee, saç olarak bence kızçelerim. Bu güzel. Bunu sarıya boyak. Bu daha mı iyi? Bu daha iyi bu arada ya. Bunu sarıya boyayak. Slytherin bu arada. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Bu da çok cırtlak bir saç sanki yani. Ama ben bu saç... Neyse bu olsun arkadaşlar. İşte sarı kabul edin. Ee, üstüne forma giydireceğim de yeşil bir şey olması gerekiyor. Aa, bunun tersi olarak bence bunu giydirebiliriz yani. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bence bu bunu giydirelim yani büyücü şeyi bu olabilir yani en fazla en fazla. Ee, altına da pantolon var, onu giydiririz. Ee, altına nasıl bir şey giydiririz? Böyle de çok kıza benziyor. Aşırı sinirim bozuluyor. Bu ne? Aa, aa, aa bu ne? Oo, <laughs> çok tatlı. Hmm, şuna bak. Aşırı güzel. Neyse, kendinize gelin. Ee, bir dakika, şey kombini taklit edelim. Ee, Draco Malfoy'un. Bu ne? Neyse, buna da bakarız. Ee, bir tane böyle kravatlı bir kombini var. Onu taklit edeceğim. Bulayım. Ee, bir şeyim vardı benim aslında. Kravatlı. Ee, nerede? Bu oldu bence. Yani başka uygun bir şey yok. Altında nasıl bir şey vardı? Siyah düz pantolon olacak arkadaşlar. Böyle siyah dar bir pantolon. Aha bu. Tam rengi de uydu. Şapka yok tabii ki. Kulaklık yok. Eldiven yok. Heh, ayakkabı. Ayakkabısı nasıl bir şeydi ya? Unuttum. Bunlar olmaz zaten de. Ee, nasıl bir şey yapabiliriz? Bu sanki olur ya. Bu olur bence.
Bence bu olsun. Evet. Gözlük falan da yok. Zaten Draco Malfoy gözlük kullanmıyor. Üç tane ne almışım ben ya? Hı, saç da almıştım doğru. Evet. Şimdi de Draco Malfoy olduk. Bence benzedi yani arkadaşlar. Hatta e, Harry'nin bir tane ona vurduğu sahne de vardı. Yerde böyle yatıyor oraya. Draco Malfoy. Evet. Şimdi de Ron ve Ron işte Ron olacağız arkadaşlar. Anladınız siz beni. Ron'un böyle saçları şey. Ron'u hemen gülen yüzlü yapalım. Ee, Ron'un saçları biraz uzun ve şey. Aha bu. Bu bence en uygunu yani. Ve kızıl tabii ki Ron. Ee, üstünde Hermione'nin giydirdiği, Hermione'ye giydirdiğim şey olacak. Çünkü ikisi de Gryffindor'da. Bu. Altında da bence bu olsun. Yani güzel gayet. Ee, şapka. Ron şapka takıyor mu? Yok, gerek yok bence. Ee, kulaklığa da gerek yok. Yani bence Ron takmaz, takmıyor zaten kulaklık filmde de. Ee, ayakkabı. Ne yapabiliriz ayakkabı olarak? Bence bu güzel. Bunu yapak. Bu güzel ya, aynen. Hem de uydu bence. Evet, Ron Weasley. Weasley diye okunuyor sanırım, bilmiyorum tam. Evet, Ron Weasley. Bu da Gryffindor'dan bir şahısımız. Ee, bu şekilde oldu Ron'da. Şimdi kim yapabiliriz? Bu sefer de arkadaşlar e, Luna'yı yapalım. Ravenclaw'dan sanırım. Ravenclaw'dan diye hatırlıyorum. Luna'yı şöyle bir yüzle yapacağım. Çünkü Luna biraz böyle şey bir tip. Adını siz getirin işte. Ya Kokoş'un teki işte, öf. Şunu mu seçsem? Tam bu olsun. Dur la, saçım biraz kısaydı. Bu iyi. Bence bu yapak. Ya da bu. Ama Ron şey öf Ron diyorum. Ee, saç tam bu olsun. Sarı boyayacağız. Ee, üstüne nasıl bir şey giydirebiliriz?
Hmm. Neydi o? Ravenclaw'daydı. Bence bunu giydirelim. Bu güzel. Kardeş istilasından kurtuldum ve geldim tekrardan. Ee, üstüne bunu giydirdim. Altına da bu olur bence arkadaşlar yani. Ve bu daha iyi ya. Bunu giydirek. Bu arada şu an kafamdan Luna, Luna'yı yansıtacak kombin oluşturuyorum. Yani Luna'nın kendi kombini değil. Luna'nın bir tane gözlüğü vardı da ona geleceğiz şimdi. Ee, ayakkabı bence Luna'yı en çok yansıtan ayakkabı bu. Bence. Ee, aynen bu olsun. Ayakkabısı da. Bir tane gözlüğü vardı da. Şu Maya'nın gözlüğü var ya. Aha bu. Bunun etrafının yani içinin çıktığını düşün işte. Öyle bir gözlüğü, ona benzer bir şey vardı işte. Evet. Bu da Luna. Evet. Luna şahısımız. Bence tam onu yansıtacak şey oldu. Hatta onu yansıtan bir dans da yapayım. Bence bu dans da onu yansıtıyor. Evet. Bu şekilde oldu Luna'mızda. Şimdi Cedric Diggory yapacağız arkadaşlar. Benim en sevdiğim karakterlerden biri Cedric Diggory. Ee, yüz olarak bence zaten o kadar fazla erkek yüzü yok. Cedric'e bu bence. Yani sevimli karakter Cedric Diggory. Ee, saç olarak böyle karışık bir saçı var. Ama erkek saçı da çok fazla yok ki. Ben hem erkek olmadığım için ne takacağımı da bilmiyorum. Bence bu olur ya. Hani Cedric Diggory de kızıl. Ee, üstüne de turuncu bir şey giydireceğim. Ee, turuncu değil sarı olması gerekiyor. O şeydeydi, Hufflepuff'taydı. Sarı bir forma. Bence bu olur. Acaba Türkiye forması geldi mi? Aşırı merak ettim şu an. Bakacağım. Bu Türkiye forması mı? Değil. Japonya. Of, gelmemiş. Neyse. Ee, yapacak bir şey yok. Bu daha mı iyi oldu? Yok be. Üf. Aha, bunu giydiriyorum. Altına da e, Cedric Diggory e, nasıl bir şey vardı ya altında, unuttum. Bunu mu giydirsem? Yok be, o ne? Uy. Şu siyah şeyi giydireceğim.
Evet, bunu giydirdim. Şapka yok. Kulaklık yok. Eldiven yok. Ayakkabı da şöyle siyah bir şey giydireyim. Gözlüğü tabii ki yok Cedric Diggory'nin. Bence benzedi ya. Çok da kötü olmadı yani. Cedric Diggory bu da arkadaşlar. Ee, başka hangi karakter yapabilirim diye düşünüyordum. Düşünüyorum. Ee, Drago yaptık. Hermione yaptık. Luna yaptık. Ee, bence Harry Potter nasıl unuturum? Harry yapacağız. Bu da Cedric Diggory bu arada. Kuzenlerime zorla bu kombini yaptıracağım. Görün. Şimdi Harry Potter. O şahıs yapacağız. Bence Harry için en uygun yüz şu erkeğin gülen yüzü. Harry'nin güldüğünü ne kadar gördüğünüzü bilmiyorum ama yani bence böyle bir karakter Harry. Onun için böyle yapacağım. Saçın bu olmalı. Ee, şu olsun arkadaşlar Harry'nin saçı da. Bence bu uyuyor yani Harry'e. Nasıldı saç rengi? Kahverengiydi sanırım. Bu. Üstüne Harry de Gryffindor'dan biliyorsunuz. Onun için formayı giydireceğiz. Yani o şey şahısı Gryffindor. Altında da bu olsun bence. Harry'nin şapkası var mıydı? Bunu taksam. Bence bu olur ya Harry'e. Olur ya, ne olacak ki? Takalım, bir şey olmaz bu seferlik. Harry'e özel takıyorum bunu. Ayakkabısı da bu kalsın. Şimdi geldik Harry'nin en nadide parçasına. Gözlüğü. Bence bunu takak gözlükte. Luluka gözlüğüm olsaydı, kreatör olsaydım alıp onu takardım. Bence Harry'e en uygun kombin de bu oldu arkadaşlar. Evet. Bence onun reklam. Evet, geldim. Harry en uygun kombin de bence bu. Gözlüğü daha güzel olabilirdi ama benim elimdeki imkanlarla bu oldu en fazla. Evet, bu şekilde Harry'de. Hemen eski kombinimize dönelim. Daha fazla görmek istemiyorum bu kombinleri. Bence en güzeli Hermione Granger oldu. Siz de en güzeli neyse yorumlara yazın. Yani en beğendiğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.